Ben İmamoğlu'nu Tayyip'in taklidi olarak görüyorum. Belediyecilikte AKP. İmamoğlu tamamen şovmen. Çok güzel oynuyor. Bence ya tiyatrocu olacak ya aktris olacak. 2 ay bir temel gıda ile geçinelim. Aşırı şeyler almayalım. Ne kadar dayanır bu esnaf? Her şey çok pahalı diyoruz değil mi? Ama gidiyoruz gene dolu. Torunum var. Yemin ediyorum 40 tane ayakkabısı var. Hala ayakkabım yok diyor. Ben İmamoğlu'nu Tayyip'in taklidi olarak görüyorum.
Ya siz öyle görebilirsiniz.
Evet, ben öyle görüyorum.
Tayyip Erdoğan'ın taklidi İmamoğlu'nun.
Taklidi. Evet.
Neden?
Taklidi başka hiçbir şey değil.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Ben memnun değilim. Onu kendine örnek alıyor aslında. Ben şeyin gelmesini isterdim mesela. Kılıçdaroğlu'nun gelmesini isterdim.
Neden?
Düzgün bir adam aslında. Bak öyle görüyorsunuz ama adamın nasıl diyeyim liderlik vasfı yok. Bütün ondan kazanıyor. Ya liderlik vasfı olmadığı için herkes yapamaz. Herkes CEO olamaz. Anlatabildim mi? Ama bugün git bir simit satan elinde imkanlar olsa CEO'luk yapabilir. Vardır o yetenek. Kılıçdaroğlu'nda o yetenek yok. Yani liderlik vasfı yok. Yoksa olur.
İmamoğlu'nun kalmasını ister misiniz yoksa yerine başkası mı gelsin?
Ben istemiyorum. İmamoğlu'nu istemiyorum. Ben memnun değilim. Şahsım konuşuyorum tabii.
Neden memnun değilsiniz?
Değilim ne yaptı, ne yapıyor? Bana bir söyler misiniz ne yapıyor? Ha, ne yapıyor? Geldiği verdiği vaatlerin hiçbirini tuttu mu? Ama diyorsunuz evet öğrencilere filan bu şeyler bedavaydı.
Hatırlıyor musunuz vaatlerini?
Yok onu, yok bunu, yok şöyle. Hani hiçbirini, hiçbirini. Sadece şov yap. Bana göre bir şovmen. Evet, bir şovmen.
Kime oy vermiştiniz?
Nerede, şeyde mi?
Kime oy ver? Yerel seçimlerde. Hı.
Yerel seçimlerde mi? Aa, şeye verdim ben. Tayyip'in şeyine verdim yine. Neydi o adamın adı? Yerel belediyecilikte onlar.
Ama normalde öyle değil gibisiniz.
Bakın belediyecilikte AKP. Şaşmaz. Gidin belediyesinin, AKP'nin hiç çalışmadığı bir yer var mı? 22 sene zarfında ben belediyecilikte diyorum bakın. Belediyecilikte AKP. İmamoğlu tamamen şovmen. Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki herkesin fikrine saygı duyuyorum. Kim nasıl isterse öyle düşünür. İnsan bir evladı için farklı düşünüyor. Davranışlarında ne biçim. Bir evladı için farklı düşünüyor. Bana göre şovmen diyorum.
Peki şimdi yine AK Parti'nin adayına mı oy verirsiniz? CHP'nin başka bir aday çıkarırsa ona da.
Başka bir aday çıkarırsa bakarım, değerlendiririm, veririm tabii ki. Anlatabildim mi? Ama İmamoğlu'na kesinlikle vermem. Vermem.
Teşekkür ederim.
Her dalda oynuyor çünkü.
Her dalda o derece diyorsunuz.
<laughs> Her dalda çok güzel oynuyor. Bence ya tiyatrocu olacak ya aktris olacak. Teşekkür ederim. Çok işim acil. Çok teşekkür ederim. Anlatabildim mi? Ya ne diyeyim? Güzel halkımın, yani güzel halkım hakikaten Türk halkı kadar merhametli. Ne olursa olsun öyleydi böyle. Bizim kadar merhametli, insani bir insan yok dünyada. Yok. Bugün bir köyümüze gitsek, hiç tanımasak ekmeğimizi paylaşır, yatağımızı açarız. Art niyet düşünmeden. Böyle bir milletiz be. Sevgi ve vicdan. Çocuğu doğurunca ne diyorlar? Benim çocuğum işte okusun, ay başarılı olsun. Hayır. Doğduğu zaman bir çocuk diyeceğiz ki Allah içine vicdan versin önce. Vicdanı olan her insan doğru yolu kesinlikle bulur.
Gençler hakkında ne düşünüyorsunuz? Biraz önce söyledi de aklıma geldi.
Gençler hakkında valla gençleri yapan bizleriz. Şimdiki gençler ben yapamadım aman evladıma. Ben bunu bulamadım aman giysin. Hayır, öyle değil. Alıyorsan bir şey istedi mesela. Birini almayacaksın. Özenecek, isteyecek ki çaba göstere. Ha, nasıl olsa alıyor, var. İnsan çabalamazsa hiçbir şeye varamaz. Her şey elin altında bulursa insanoğlu çabuk alışır her şeye. Çabalayıp da alamazsa o da var ama günümüzün işte şartları nasıl diyeyim. Ama şimdi bakın benim torunum var. Yemin ediyorum 40 tane ayakkabısı var. Hala ayakkabım yok diyor. Ve ben onunla karşı karşıya gelmek istemiyorum. Annesiyle konuşuyorum. Baba yanlış yapıyorsunuz. Her şey çok pahalı diyoruz değil mi? Ama gidiyoruz gene dolu. Bir çay ne kadar, 15 mi? 35 lira bir kahve var. Çok şükür. Emekliyim. 2 tane emeklim var. Evim filan. Oturup içebilirim arkadaşlarıma. Hayır diyorum, içmeyeceğim. Milletçe biraz ya ne bileyim ben ders vermek lazım ya. 2 ay bir temel gıda ile geçinelim. 2 ay böyle aşırı şeyler almayalım. Ne kadar dayanır bu esnaf? Mecburen indirecek. Bak bu ülkeyi kim kurtardı? Evet, Atatürk lider oldu ama arkasından inanan bir Anadolu vardı. Anadolu. Bir Anadolu, bir halk vardı. Aç kaldı. Sırtında 50 yaşında mermi taşıdı. Askerim hoşaf işte. Şimdikiler 30 tane ayakkabı, ayakkabım yok diyor. Ben ne diyeyim daha, hiç diyecek bir şey demiyorum. Hepimiz isteriz refah hep olsun. Çalışmayalım.
O çalışabilir, çalışmayalım. Gençler şimdiki. Biz okuyoruz, biz okuyoruz. Hani okuyorsun, ben bunu 20 yıl önce söyledim. Okuyoruz, okutuyoruz, okutuyoruz, okutuyoruz. Kardeşim tamam, okuyan çocuğu okutun. Şey gördü, ne olacak bu, ne yani bu dikiş dikenler ne olacak?
Esnafa da çırağa da ihtiyacımız var, mesleğe ihtiyacımız.
Ah var. Kim dikiş dikecek? Ben kendi mesleğimden diyorum. Hangi genci şimdi oturtup da makinenin başına dikiş diktirebilirsin 12 saat? Ben 12 saat maşa başında 25 yıl çalıştım. Gerekirse sabahlara kadar mesai kalıyorduk kendi işimizde. 12 yaşında oturdum makine, okumak istemiyorum dedim. Babamın konfeksiyonu vardı, ayaklarım yetişmiyordu. Ve kendi gücümle 12 yaşından sonra da hep kendi ekmeğimi yedim. Şimdi hangi genci 12 yaşında oturtabilirsin? Ha o zaman şartlar öyleydi diyorsunuz. Biz de çocuktuk.
Ama şimdi aileler de 12 yaşında bir çocuğu onun başına oturtmaz değil mi?
Oturtmaz. Ailelerde diyorum işte. Onlar da verin ya, sanata verin. Ver çocuğunu. Bakın Yahudi Yahudi diyoruz. Ben Yahudi yanında 25 yıl çalıştım. Bugün en zengin Yahudi bile çocuğunu alıp da kendi yanında çalıştırmıyor. Önce götürüyor, başka yere veriyor, önce ezilecek diyor. Benim işimde olmayacak diyor. Mantık bu. Biz de aman çocuğum, ay çocuğum, ay evladım. Ya tamam da çalışmak ezilmek demek değildir. Çalışan demir pas tutmaz demişler. İnsanoğlu çalıştıkça, hareket ettikçe, yaşlanınca da yaşlarımız oturuyor. Oram ağrıyor, buram ağrıyor, bir şeyim ağrıyor. Ben de 63 yaşındayım. Hiçbir yerim ağrımıyor çok şükür. Ben İmamoğlu'nu Tayyip'in taklidi olarak görüyorum. Belediyecilikte AKP.